Elçi Süleyman'a gelince o elçiye, siz bana mal ile yardım mı etmek istiyorsunuz? Oysa Allah'ın bana verdiği nimetler size verdiklerinden daha hayırlıdır. Ama siz hediyenizle böbürlenirsiniz dedi. Sen dön ve onlara de ki, biz onların üzerine karşı koyamayacakları muazzam ordularla yürüyeceğiz. Onları yurtlarından mağlup ve zelil olarak çıkaracağız. Daha sonra Süleyman onların itaatlerini bildirmek üzere huzuruna geleceklerini öğrenince yanındaki danışmanlarına, değerli danışmanlarım, onların itaat içinde huzuruma gelmelerinden önce içinizden kim onun tahtını bana getirebilir dedi. Cinlerden pek güçlü ve habis birisi, ben dedi, sen makamından kalkmadan onu sana getiririm. Benim onu taşımaya gücüm yeter. Hem de zayi etmeden güvenilir tarza getirecek emin bir kimseyim. Ama nezdinde kitaptan ilim olan bir zat, ben sen gözünü açıp kapamadan onu getirebilirim der demez Süleyman kraliçenin tahtının yanı başında durduğunu görünce, bu Rabbimin lütuflarındandır. Bu şükür mü edeceğim yoksa nankörlerden mi olacağım diye beni sınamak içindir. Şükreden sadece kendi lehine olarak şükreder. Nankörlük eden ise bilmelidir ki Rabbim onun şükründen müstağnidir. Şükrüne ihtiyacı yoktur. İhsan ve keremi boldur. Devamla dedi ki, onun tahtının görünümünü biraz değiştirin. Bakalım onu tanıyacak mı, tanımayacak mı? Süleyman'ın huzuruna girince ona senin tahtın da böyle midir diye soruldu. Sanki o dedi, zaten bu mucizeden önce bize bilgi verildiği için sana itaat edenlerden olduk. Öteden beri Allah'tan başka taptığı putlar tevhid dinine girmesini engellemişti. Çünkü o kafir bir millete mensup idi. Kraliçeye buyurun saraya girin denildi. Sarayın eyvanını görünce zemininde engin ve duru su olduğunu zannedip eteğini yukarı çekti. Süleyman, bu sırçadan yapılmış şeffaf bir saraydır kraliçe. Ya Rabbi dedi, ben senden başkasına ibadet etmekle kendime zulmetmişim. Şimdi ise Süleyman'la birlikte alemlerin Rabbine teslim oluyorum.